Selamlar arkadaşlar. Ee, S T altmış altı tankını inceleyelim istedim bugün. Ee, malum satışta tank. Bazı ilginç özellikleri var. Ee, bu bir reklam videosu değildir, yanlış <laughs> anlaşılmasın. Ee, yorumlarda falan birkaç tane S T altmış altı soran vardı. Onun için dedim çekeyim bari. Ee, şimdi özelliklerine geçmeden önce statlarına bir bakalım tankın. Ee, zırh özellikleri biraz ilginç. Oraya dikkat etmenizi rica edeceğim. üç yüz alfalı bir tank. Ee, hızlı yüklüyor arkadaşlar. yedi seksen altı reload'u var. iki yüz on yedi deliyor normal mermisi. Gold'u iki yüz doksan deliyor. Heat mermi. Yani sekiz seviye bir medium tank için muazzam yani. Çok çok iyi. Ee, bir de dikkat etmemiz gereken bir nokta, mermi maliyeti çok ucuz arkadaşlar. beş yüz elli kredi sadece. Bu tankla para kasılabilir yani, onu söyleyeyim. elli kilometre sürati var. on altı kilometre geri sürati var. Orta hareketli bir tank. Ee, bu iki sene önce yanlış hatırlamıyorsam Obje iki yüz seksen üç kiralık verilmişti yılbaşı kutularında. O tankın birebir sekiz seviyesi diyebiliriz arkadaşlar. Çok benziyor. Zırh yapısı olarak da, taret yapısı olarak da, atış özellikleri olarak da. yedi yüz, yedi yüz yirmi beygirlik bir motoru var. Ton başına on sekiz beygirlik bir gücü var. Yani böyle, e, fena bir tank değil, hareketli diyebiliriz. Ama hız olarak tabii ki altmış yetmişleri bulmuyor. altı derece namlusu eğiliyor, on beş derece yükseliyor. Standart Sovyet muhabbetleri bunlar. Ee, yüzde on beş yanma şansı var ortalama. Görüşü biraz düşük, üç yüz yetmiş, yani bu ilginç geldi bana. bin üç yüz can puanı var ama tank zırhtan dolayı bin üç yüz yetiyor arkadaşlar. Zaten birazdan bir kayıt yayınlayacağım, onda göreceksiniz. iki yüz elli milimetre taret zırhı, yüz yirmi milimetre gövde zırhı var ama üç boyutlu modele bir bakacak olursak değerli dostlar, karşıdan baktığınızda böyle bir görüntü sizi karşılıyor. Üst taraf otomatik rikoşe, iki yüz altmışın altında deliyorsanız, yani, e, atıyorum bir Progetto'nun bu tankı delmesi için gold atması lazım arkadaşlar önden. Yalnız işte iki tane kapolası var. Biri büyük, biri biraz daha ufak. Taretten maretten yeme şansı çok zor. Şu kenarlara denk getirmek zor. E, alt plakası bile iki yüz on beş iki yüz on altı milimetre arkadaşlar. Yani buradan bile, e, delinmez, delinmeyebilir. Biraz şöyle açıyı hafif şöyle verdiğiniz zaman, e, zaten alt taraf otomatik rikoşe, orta tarafta iki yüz yirmi üç milimlere düşüyor. Side scrape yapabilir mi diye bir bakalım şöyle. Geriden taretli bir tank bu arada. Çift paletli arkadaşlar. Şuradan yiyor ama, e, işte vurulabilir mi? Çok da vurulmaz gibi görünmüyor. Side scrape biraz zorlayabilir bunda. E, şöyle arkadan baktığımızda altmış altmış beş milimetrelere kadar ee, bir zırhı var. Yandan falan patlayıcı zor. altmış delen sekiz seviyede pek öyle fazla avcılar hariç tank yok. Şu benim ilgimi çeken nokta şurası oldu arkadaşlar. Tankı zaten şöyle gördüğünüz zaman eğer burayı göremiyorsanız şuradan otomatik rikoşe, yani delme şansınız yok. Açıdan dolayı dikkat ederseniz bıçak gibi, sanki şurası bir satır gibi. Bak şu açıdan hiç yemiyormuş mesela, ilginç bu da. Ee, otomatik böyle civ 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 sektireceksiniz yani, öyle görünüyor. Ee, yani tank pahalı bir tank, bin yüz liranın üstündeydi galiba yanlış görmediysem. Alınır alınmaz orası tamamen sizin e, keyfi durumunuza bağlı bir durum. Fakat yüz yirmi iki T M'den, Obje iki yüz yetmiş dört A'dan falan daha zırhlı bir tank benim gördüğüm kadarıyla. Ee, şimdi kaydımıza geçeceğiz. Kaydımızda daha net göreceksiniz. Kaydımıza yavaş yavaş geçelim arkadaşlar. Selamlar sevgili dostlar. Yepyeni bir maçla da sizlerle beraberiz. Şu an satışta olan, pek çoğumuzun bilmediği bir tank. Böyle çift paletli değişik bir e, palet sistemi olan S T altmış altı maçı izleyeceğiz arkadaşlar. sekiz seviye, e, yanlış görmediysem bir med tank. Normal mermisi A P C R arkadaşlar. iki yüz on yedi deliyor, üç yüz alfalı. Gold'u iki yüz doksan deliyor. Patlayıcısı ise elli delip dört yüz vuruyor. Ee, şöyle bir kayıttan önce bir baktım şöyle bu tank nasıl bir tank diye. Bayağı zırhlı, böyle yani önden yemeyecek gibi görünen bir zırh, zırh profili var. yedi sekiz saniye bandında yüklüyor. Harbiden hayvani bir zırh var yani. Topu da gördüğüm kadarıyla K doksan bir topuna çok benziyor. Yani merminin ee, namludan çıkış durumları falan. Burada açıktan geçen Apache'leri yakaladıkça yapıştırmaya devam ediyor. Bu arada yanına iki tane yedi seviye tank geldi.
Burada bir sıkıntılı durumda şu an. Tiger'ı bitiriyor. T yirminin üstüne doğru gidiyor. Sen misin la hayırdır diyor bana. Uzaktan apaçilik yapan. T yirmi kapolayı bulana kadar dostumuz T yirmiyi garaja gönderiyor. Şöyle bir bakalım nereden yemiş. Üst gövdeden bir tane yemiş. Bir tane de taret yanından yemiş. Ee, bu ön, özellikle şu ön açılı zırhı arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz zırhı açıdan dolayı inanılmaz sektiriyor. Zaten alt plaka da yok denecek kadar ince. Bu arada O I ile karşılaştı. O I'yi de garaja gönderiyor. dört kill dört bin beş yüz hasarda. Ee, hatırlarsınız bu bir yıl başında kiralık Obje iki yüz seksen üç vermişti oyun. Onun da böyle ön zırhı biraz, e, sağlam. Ona benzetmişler tankı. Onun sekiz seviyesi gibi. Bakın şimdi önünü verdiği zaman muhtemelen delinmeyecek. Bakın görüyorsunuz delemiyor. Agresif oyuna uygun bir tank. Ve bitirmeyi başarıyor. Ben de size tankı bir göstereyim istedim. Tank C G'den işte incelediğimde ilginç geldi çünkü böyle, yani bu kadar zırhlı bir met tank. Bak düşünüyorum bir yüz yirmi iki T M var biraz. Obje iki yüz yetmiş dört A var ama iki yüz yetmiş dört A'nın zırhı bunun kadar sağlam değil, ön zırhı. Her geçen gün yeni yeni tanklar gelmeye devam ediyor. Bu tank ne zaman geldi ben hatırlamıyorum. Arkadaşlara sordum, eski o tank dediler. Ya ben kaçırdım, denk gelmedim. Hiç görmedim ben bu S T altmış altıyı. Siz daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Ya benim işte dediğim gibi denk gelmedi bana. Artık tatilde miydim o ara, bir şey mi oldu ne oldu bilmiyorum.
Ama sanki yeni bir tankmış gibi. Yani oyunda da pek görmüyorum. Daha doğrusu hiç görmedim şimdiye kadar. Yeni bir, eski bir tank olsa bile yeni bir tank gibi bir gösterelim bari. Nasıl bir tank olduğunu millet görsün. Çünkü almak isteyenler olabilir. Tankta dağılım var gibi görünüyor fakat isabetli attığı yere gidiyor mermi. Mermi hızları da fena değil arkadaşlar. Ama bayağı iri büyük bir tank, baksın yani şöyle. Bayağı bildiğiniz ağır tank kadar var yani. Zırh profili olarak dediğim gibi Obje iki yüz seksen üçe benzettim ben. Onun sekiz seviyesi gibi sanki. O dokuz seviye biliyorsunuz. Artık ne olacaksa olsun diyor. Basıyor ileri doğru. Bakalım Viper'e nereden çıkacak. altı kill altı bin sekiz yüz yirmi dört hasarda şu an. iki bin yüz de sektirdi. Ben bu tankı ilk gördüğümde dokuz seviye sandım fakat sekizmiş. Bir tane daha vuruyor. Viper'a dostumuzu bitiriyor. Şöyle bir hızlandıralım olayları. Ve maç galibiyet oluyor arkadaşlar. Hemen bir bakalım neler yapmış. Maşallah madalyası geliyor. Yüksek kalibre, Top Gun ve tank keskin nişancısı madalyaları geliyor. yedi bin yüz yirmi sekiz hasar, altı kill, bin dokuz yüz on dört baz deneyim almış. yirmi yedi atışın yirmi beş isabetli, hepsi de delmiş. Ee, pa- para getirisi olarak da yedeksiz yüz doksan bir bin getirmiş bu hasara. Masraflar çıkınca da yüz kırk dört bin kalmış, e, cebine. Vallahi bu da böyle bir tank arkadaşlar. Ben ilk kez gördüm. Onun için yayınlamak istedim. İlk kez görenler varsa yorumlarda belirtirsiniz. E, videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.